Arkadaşlar merhaba. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradaki kısımları görmüştük. Katılama kısımlarını, yani katılama işlemlerini nasıl yapacağız Creo'da. Ve aynı zamanda nasıl düzlemler atacağız. Referans eksenler, düzlemler, noktalar, koordinat sistemleri nasıl atacağız? Bunları görmüştük zaten. İşte gizleme işlemleri, bunları tekrar göster işlemlerini bunları görmüştük. Şimdi arkadaşlar gelelim artık buradaki kısımlara. Delik delmeyle başlayalım. Öncesinde sketch açalım bir tane. Şu düzleme bir tane sketch açtım. Dik baktım. Gelin yine line'la bir şey oluşturayım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir şey oluşturalım. Bizim için yeterli olacak zaten. OK diyelim. Şuradaki datumları ben kaldıracağım şimdi. Şöyle tertemiz bir görüntü olması adına. Extrude dedim arkadaşlar buradan. Geldim profilimi seçtim. Şöyle biraz uzattım bunu. Buradan OK dedim. Ya da bakın buradan gelip OK şuradan demenize gerek yok illa. Mouse'un orta topuna bir kere bastığınız zaman zaten okeyleme işlemi olacak. Şimdi ilk komutla başlayalım buradaki engineering kısmındaki. Yani bu delik delebileceğiz buradan. Çeşitli radius işlemleri yapıyoruz. Pah işlemleri, draft açısı verebileceğiz bakın buradan. Ve shell, kabuk işlemi yapacağız ve buradaki feeder oluşturacağız. Yani takviye kanat oluşturacağız. Yani buradaki mesela buraya bir tane feeder oluşturacağız. Bunu replay yapacağız. Şimdi buradan arkadaşlar hole ile başlayalım. Hole delik deleceğiz arkadaşlar. Mesela şuraya bir tane delik delelim. Hole'e geldim. Nereye? Buraya. Bu yüzeye bir tane delik deleceğim. Bakın. Şuradaki mesafesi ve şuradaki mesafesini şöyle gösterirsek bakın. Şöyle hatta şuraya alalım. Tam yakalayamadı onu. Bakın şurayı gösterdim. Benim için şurası lazım. Bunu yakalaması lazım biraz. Heh, şimdi yakaladı. Şimdi arkadaşlar bu mesafe ve bu mesafeyi gösterdikten sonra bakın. Mesela burası kaç olsun? 100 olsun. Bir tane datum atayarak mesela 100 olmasın. Mesela 155 olsun. 140 yapalım. Şimdi bakın buraya bir tane tam ortasında siz bir nokta atayabilirsiniz. Sonrasında bu noktaya göre bunları ayarlama şansınız da var. Bakın görüldüğü gibi geldim. Bunu seçtim. 110 milim dedim bakın. Mesafesini ayarladım. Bakın buradan çapını ayarlama şansım var. Ya da buradan gelip mesela 100 yapacağım burayı. Bakın derinliğini buradan ayarlama şansım var gibi. Şuraya bakarsak Create a Simple Hole, standart hole oluşturabilirim. Yani standarda bağlı kalarak ISO standart olsun. Metrik kaç olsun? Şu aşağıya doğru gelirsem metrik 24 olsun mesela. Ya da daha fazla olsun. Metrik 68 olsun gibi. Standart bir delik de oluşturma şansım var. Burada add tapping diş ekleyebilirim. Tapered hole şeklinde yapabilirim bunu bakın. Şöyle görüldüğü gibi.
Geldim, bunu kapattım. Bakın buradaki yine ayarlamalar var. Yani aşağıya kadar ötele gibi ayarları var. Buradan şu kısmı ayarlayabiliyorum. Yani drill hole. Yani bu shoulder depth ve şuradaki sadece derinliğini ayarlayabileceğim matkap ucunun bu kısımları çıkıyor arkadaşlar. Buradan yine countersink ve counterbore ekle dersem counterbore bir ne oluşturacak? Bana delik oluşturmuş olacak burada. Burada yine çeşitli şeyleri var. Kısımları var arkadaşlar. Counterbore ya da countersink olacak şekilde ben bunu yapma şansım var. Görüldüğü gibi. ISO standartında yapabilirim. Shape kısmından bakın, burada görüldüğü gibi çeşitli kısımları var. Mesela counterbore seçersem bu kısım gözüküyor mesela. Buradan çeşitli değerleri girme şansım var. Mesela kaçtı bu? Mesela 150 diyebiliriz buraya. Ya da daha küçük diyelim mesela, bu kaç demiştik buna? Çapına 64 demiştik. Mesela 75 diyelim buraya gibi. Mesela buradaki derinliğe girebilirim ben. 15 girebilirim. Şuraya da mesela 10 yapabilirim. Ve bu standartlara göre yapmanız gerekiyor. Bunu tablolardan okumanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları. Şimdi bu arkadaşlar şu kısmı 58'den büyük yapacağız. 60 yapalım. Bakın şöyle bir counterbore delik oluşturmuş oldum ben. Bakın çeşitli özellikler de burada yazıyor. Ben tabloları arkadaşlar ekleyeceğim. Yani bu tablolardan nasıl bir tasarım yapılacağını. Oradan bakarak buradaki tabloları kullanarak şu delikleri oluşturma şansınız var. Geldim. Definition'a geldim. Bakın buradan ne tür bir metrikte olmasını istiyorsanız, yani metrik kaç olmasını istiyorsanız bu şekilde ayarlıyorsunuz bunu. Sonrasında gelip shape kısmından buradaki parametrelere girdikten sonra OK deyip deliğiniz oluşuyor arkadaşlar. Bakın buradan diş çekilsin mi çekilmesin mi diye bunları ayarlama şansınız var. Simple delik oluşturma şansınız var. Sadece çapı belli. Kör bir delik oluşturma şansınız var. Simetrik olabilir bu. Nereden başlayacağına bağlı. OK dersiniz, çapına uygun bir tane delik delmiş oluyor. Şöyle geldim. Edit Definition dedim. Şunu biraz aşağıya doğru yaptığımda bakın boydan boya bir tane delik delme şansım var. Hole dedim. Bakın bir delik daha deleceğim buraya. Simple değil. Standart delik delebilirim. Bakın burada geometriye göre standart bir delik deleyim. Counterbore dedim ya da countersink diyebilirim bu sefer. Metrik 24 dedim. Buradan tapered hole oluştur dersem arkadaşlar. Yani diş açma ile ilgili arkadaşlar bunlar. Dişin nereden açılacağına göre içine mi açılsın dışına mı açılsın gibi bunları ayarlama şansım var. Şimdi burada yine çeşitli kısımları var arkadaşlar, burada görüldüğü gibi. Yani bunu seçersek bakın burada ona göre standartları çıkıyor. Şimdi buraya geldim shape kısmına. Mesela bunu 30 yaptım.
Bunu 25 yapalım. Bu şekilde oluşturabilirim ben bunu gibi. Buradan çeşitli ayarları yaptıktan sonra countersink deliği de arkadaşlar oluşturma şansınız var. Çapına göre bunları ayarlama şansınız oluyor arkadaşlar. Bakın bunu diyor ki bunu standarta göre yaparsanız daha kolay olacak sizin için. Yani bu 23,5'tan büyük olacak. Bu da arkadaşlar 30'dan küçük olacak yani. Ona göre ayarlamanız gerekiyor. Mesela 25 burası kabul oldu zaten. Mesela burayı 65 dedim gibi. Buradaki ayarları yaptıktan sonra şöyle geleyim mesela. Counterboard'u kapattım. Sadece countersink olacak bu. Şurada görüldüğü gibi. Bakın countersink bir ne olacak? Delik olacak. Geldim buna. Şöyle tekrar yapayım. 25 yaptım gibi. Burada değişken olarak da yapma şansım var. Ve bunları ayarladıktan sonra arkadaşlar delikleri delmiş olacağız. Buradan counterbore da yapabiliriz gibi. Buradan sadece basit bir delik yapıp yine curve delik yapıp şöyle bir işlemi yapma şansım var gibi. Buradan istediğim değerlere girerek ne yapabiliyoruz? Delikleri oluşturabiliyorum arkadaşlar. Geldim buraya. Öncelikle şunları belirttim. Bu şekilde oluşturdum bunları, bakın görüldüğü gibi. Burada istediğim değerlere girme şansım var. Bunu biraz daha büyütebilirim. Standart delik yapabilirim. Counterbore yapabilirim gibi. Bunları oluşturduktan sonra buradan shape ayarları var gibi. Bunları ayarladıktan sonra arkadaşlar bakın bu şekilde delik, bakın matkap ucu da bu şekilde gözüküyor. Delikleri delme şansım var. Delik bu şekilde arkadaşlar. Delik delme komutu. Şimdi hole'ü gördük. Hole'den sonra arkadaşlar burada ground ya da chamfer kısımlarını görelim. Bakın otomatik bir fillet atabilirim ben burada. Corner chamfer ve edge chamfer'lar var. Şimdi geldim. Radius yapma. Kenarımı seçiyorum. Ve buradan bakın iki taraftan da götürebilirim. Bakın şöyle götürürsem ya da buradan girirsem değerini. Mesela ne diyelim 100 milimetrelik bir tane radius bakın oluşturdum buraya. Yandaki seçenek arkadaşlar switch to transition mode. Yani değişken oluşturabiliyorum ben buradan transition moda geçip. OK dersem bakın bu şekilde basit anlamda radius'u atmış oldum. Geldim. Buraya attım. 50 yapayım mesela burayı. Geldim. Buraya bir tane radius attım. Geldim. Buraya da attım arkadaşlar bakın. OK dedim de. Bakın bu şekilde radius atma işlemini yapmış oluyorum arkadaşlar. Chamfer'a gelelim. Geldim buraya bir tane chamfer yapacağım. Bakın D çarpı D, yani uzunluk uzunluk mu gireyim? D1 uzunluklarını gireyim. Açı yoksa açıyla beraber mi gireyim? Bunları zaten ben sketch ortamında göstermiştim. Mesela bu D çarpı D olunca zaten 45 derecelik kıracak. 10 yaparsam şöyle. Küçük oldu.
Şöyle 25 yapalım. Bakın pah kırmayı da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Chamfer'la pah kırıyoruz. Geldim mesela şuraya da pah kırayım. Okey dedim arkadaşlar. Bakın buraya da pah kırmış olduk. Yani bu şekilde bir keskin kenar yapmıyoruz. Yani şuraları yuvarlatıyoruz. Ya chamfer'la ya da ya pahla ya da radius'le bu şekilde yuvarlatacağız bunları. Corner chamfer var. Mesela köşeye yapabiliyoruz yani buradaki kısımları. Uygun bir köşe yok şu an. Yani köşeye biz chamfer yaparak ne yapabiliyoruz? Çeşitli birleştirme işlemleri yapabiliyoruz. Mesela şunu seçebilirim. Bakın buradan yapamam şu kısmı. Mesela buradan yapabilirim. Geldim bunu gösterdiğimde burada çeşitli pah kırma işlemleri var mı? Bakın buradaki değerleri girersem şu an yapamaz. Çünkü geometri buradan karşılamıyor kısımları. Ama buradan direkt yapsaydım, şöyle geri geleyim mesela. Corner chamfer diyor. Mesela geldim bunu seçtiğimde bakın şöyle bir işlem yapacak. Şöyle bir chamfer atıyor. Görüldüğü gibi. Auto round var arkadaşlar burada. Bunu seçtiğimde same ya da daha farklı bir şey var. Geldim bunları seçtim. Mesela kontrolle bastığımda bakın bunu seçebilirim. Burada ne var? 6 milimlik bu şekilde atabilirim. Otomatik olarak hepsine 6 milimlik radüsler atıyor bakın. Görüldüğü gibi. Bunun da kullanım mantığı bu arkadaşlar. Şimdi bu şekilde bunları görmüş olalım. Yani buradan biz radüsleri atıyoruz arkadaşlar. Geldim mesela şunlara radüs attım. Bakın bu şekilde radüsleri atabiliriz. Radüsü gidip buradaki face'e şöyle seçtiğimde bakın bu face'i seçtirmez. Buradan bizim ne seçmemiz gerekiyor? Kenarları seçip ayarlama yapmamız gerekiyor. Mesela şuradaki kenarı seçtim. Buna teğet yani buradaki tanjant olanları da seçmiş oluyor bakın. Chamfer'a geldim. Mesela şuraya da pah kıralım. OK diyelim. Bakın buraya da pah kırmış olduk. Pah kırma ve radius işlemleri bu şekilde. Çok basit zaten arkadaşlar bu işlemleri yapmak. Hole kısmını, buradaki radius kısmını ve pah kısmını görmüş olduk. Diğer kısımlarda buradaki draft, shell ve rib kısımlarını görelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.